Arkadaşlar Antalya'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün yine bir Antalya gezisindeyim. Burası Antalya Eski Sanayi arkadaşlar. Antalya merkezde, çevre yolunun hemen altında bir esnaf lokantasını ziyaret edeceğiz. Antalya'nın 3 meşhur lezzeti şiş köfte, piyaz ve kabak tatlısı. Arkadaşlar bu şiş köfte bu bölgede yaygın. Antalya, Isparta, Burdur, Korkuteli bu bölgede yapılıyor ama birbirinden küçük farkları var. Şöyle ki Burdur şiş sadece dana etinden yapılıyor. Korkuteli şiş keçi etinden yapılıyor. Antalya'da yapılan Antalya şiş ise dana ve kuzu etinin karışımından yapılıyor arkadaşlar. Bugün gideceğimiz mekanda da Antalya usulü şişin tadına bakacağız. Mekanımızın adı Doyum Kebap arkadaşlar. Antalya'da bu isimde birkaç tane daha mekan var. Yıllardır bu işi yapan yer Doyum Kebap. Ben mekanın konum bilgisini videonun açıklama bölümüne eklerim. Antalya'ya gelirseniz bu üç güzel lezzetin tadına bakın derim. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Mekanımıza geldik. Antalya usulü şiş köfte, piyaz ve kabak tatlısının bir tadına bakalım. Hazırlanışını izleyelim. Sizlere de göstereyim arkadaşlar. Duvarlarda eski Antalya fotoğrafları var. Gelirseniz bu fotoğraflara da bakın. Eskiden Antalya nasıl bir yermiş bir görün arkadaşlar. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pideleri ısıtıyoruz.
Evet, ısıdık.
Düşer ama şiş köfte dediğimiz Antalya usulü şiş köftede kuzunun döşüyle dananın sokumundan başka hiçbir şey yok. Sadece kafi miktarda tuz atarız. Dolayısıyla etimizi de kendimiz kasaptan işlenmemiş olarak alırız. Bizim kasabımız Işıklar kasabıdır. Antalya'nın en eski kasaplarından bir tanesidir. Yıllardır değişmez. Biz eti işlenmemiş olarak alırız. Kendimiz her gün sabah kasap gibi tek tek ayrıntısına kadar sinirini ayıklarız. Her türlü ayrılması gereken kısmı ayrılır. Sonra kendi kıyma makinemizde kıyarız. Kimyonu bir standart veriyoruz. Müşteriler istemezse söylüyorlar.
İstemeyen söylüyor.
Antalya usulü piyazımız fasulyesi özeldir. Böyle piyazlık fasulye biraz daha iri ve diri olur. Bunu uzun sürede pişiririz biz. Yaklaşık 3-3,5 saat sürer bunun pişmesi. Kısık ateşte yavaş yavaş pişer. Özelliği odur. Bir gün önceden ıslatılarak yapılır ve piştikten sonra da çok yumuşak bir hale gelir.
Bu nerenin fasulyesi abi?
Bu Konya'nın şeker fasulyesi dedikleri cinste bir fasulye.
Konya şeker fasulyesi.
Evet, bizim hep aynı standartta gelir. Konya'dan gelir şeker fasulyemiz. O fasulyedir. Uzun sürede pişir. Altında ocakta hafif bir ateşle ılık olarak muhafaza edilir. Yazın çok sıcaklarda onu yapmıyoruz ama özellikle serin havalarda ılık tutmaya çalışıyoruz. İşte soğanımızı hazırlarız. Kabuğu soyulmuş domateslerimizi hazırlarız ve en önemlisi de Antalya piyazını Antalya piyazı yapan özelliği olan teleturu dediğimiz sosumuz.
Ve işin sırrı en önemlisi.
Teleturda içerisinde tahinin, sarımsağın, limon suyunun, sirkenin, tuzun ve bir miktar şekerin bulunduğu bir karışım sos.
Belli bir oranda karışımı.
Tabii bu çok hassas bir dengedir. Yani bunun dengesini çok iyi tutturamazsanız bu lezzeti yakalayamazsınız. Zaten teletur yapılır yapılmaz kullanılmaz. Bunu yaparsınız, yaklaşık en az bir 2 saat kadar dolapta dinlenir ve ilk yapıldığında çok koyu kıvamda olur. Böyle akışkan olmaz. Tabiri caizse süzme yoğurt kıvamında olur. Şimdi Antalya usulü piyazımız iki farklı çeşitli olur, türde olur. Şimdi kimi müşterilerimiz Antalya usulü piyaz soğansız olur derler. Doğru, soğansız olur. Ama bizim müşterilerimiz şiş köfteyle beraber tükettikleri için piyazı çoğunlukla soğanlı tercih ediyorlar. Ben şu anda bir soğanlı olarak yapıyorum piyazı. İçerisinde kafi miktarda domatesimizi ve soğanımızı koyuyoruz. Ondan sonra da üzerine özel sosumuz olan Antalya usulü teleturumuzdan ilave ediyoruz. Daha sonra da sızma zeytinyağımızı üzerine gezdiriyoruz.
Ha, bunun en güzel lezzetleri.
Sonra da son dokunuş yumurtamızı hazırlayacağız. Haşlanmış yumurta.
Artık bu da makineyle mi kesilir oldu?
Yani bu pratik oluyor.
<laughs> Pratikleşti.
Biraz daha görüntüsü hoş oluyor. Sonra üzerine de maydanozumuzu ilave ediyoruz.
Maydanoz.
Bu şekilde. Ve piyazımız yenmeye hazır hale gelmiş oluyor.
Meşhur piyaz hazır.
Yanına da biberiyemizi ve limonumuzu birlikte sunum yapıyoruz. Müşterimiz üzerine sirkesini ilave ederek tüketebiliyorlar.
Çok güzel.
Antalya usulü piyaz aslında orijinaliyle sadece piyaz yiyecekseniz, yanında köfte veya başka bir şey yemeyeceksiniz.
Ha, sadece piyaz yemeye geldiğimiz zaman
Sadece piyaz yemeye gelen müşterilerimize biz piyazımızı bu şekilde hazırlıyoruz. İçerisine soğan koymuyoruz.
sadece fasulye, domates,
Fasulye ve sosumuzu döküyoruz.
yumurta koyuyor muyuz?
Yumurta da koyuyoruz. Orijinal Antalya usulü piyazı ben size şimdi şu anda net bir şekilde yapıyorum. Olması gerektiği gibi. Fasulyesi hafif ılık oluyor. Ondan sonra içerisine soğan koymuyoruz. Üzerine yumurtamızı, haşlanmış yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir de zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Bir miktar da sizden ilave ediyoruz. Orijinal Antalya usulü piyazın tam yapılmış hali şu gördüğünüz şekildedir. Yanına bir de çiğ soğan verir misin ustacığım? Söğüç olarak hazırlayalım. Orijinal klasik Antalya usulü piyaz böyledir arkadaşlar.
Bütün detayıyla Şefimiz bütün <laughs> sadece işte karışımın miktarı bilmem, onu da o kadarını da bilmeyin, gelip yiyin yani.
Bütün sırları verdik artık yani, bilmiyorum. <laughs>
Orada evde her şey evde yapılacak değil yani. Bu işte bu adamlar da ekmek yiyecek yani sonuçta.
Sabah 8, akşam 5 mesai saatlerimiz. Öğlen servisimiz saat 11 sularında başlıyor. Saat 5'e kadar servisimiz devam ediyor. Ve cumartesi günleri de dahil hafta içi her gün açığız. Pazar günleri kapalı.
Evet arkadaşlar, siparişim geldi. Ve bu da piyazı. İçecek ne alırız abi?
İçecek ayran, kola, gazoz, 7 gün şalgam, soda, ayran.
Ayran alayım. Arkadaşlar bir porsiyonda 4 tane köfte geliyor. Altta tırnak pide, bir tane kömürde közlenmiş soğan, biber ve domates. Kabuğu soyulmuş olarak domates geliyor. Köftenin büyüklüğünü şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Bu şiş köftenin biber büyüklüğünde. Şöyle çatalla kıyaslarsak. Ayranımız şişe ayran arkadaşlar. Eker markaymış. Arkadaşlar bu piyaz diğer Türkiye genelindeki piyazlardan ayıran en büyük özellik içindeki sosu. Yani tahin ve yumurta. Haşlanmış yumurta, tahin, soğan, maydanoz, domates bu şekilde servis ediliyor. Şimdi şu köftemize bir tadına bakalım. Kesinlikle hemen hissediliyor kuzu eti. Kuzunun o yağ ve et tadı. Bu köfteye müthiş bir lezzet katmış arkadaşlar. Yumuşacık, sulu, yağlı kuzu etinin tadını kesinlikle alabileceğimiz çok lezzetli bir köfte. Pişirilişi de tam kıvamında olmuş. Çok fazla pişmemiş. Sulu. Arkadaşlar köfte mis. Şimdi gelin bakalım şu Antalya'nın meşhur piyazının da şu ekmeğe pideyi bandıra bandıra bir tadına bakalım. Bu Antalya'da meşhur bir şey. Bu piyaz. Ben birkaç yerde Antalya'da yedim. Antalya'da iyi yapan yerler de var. Vasat yapan yerler de var. Burası Antalya'da iyi yapan ilk 5'in, ilk 3'ün içine girer arkadaşlar kesinlikle. Hiç yemediyseniz mutlaka Antalya'ya gelirseniz bu lezzetin tadına bakın. Ya yumurtalı piyaz mı olur demeyin. Onun da ayrı bir tadı var içinde. Gerçekten hiçbir şey yemeseniz bile şu pideyi bu taratura, şu suya bandıra bandıra yiyip karnınızı doyurabilirsiniz. Baktığın çatalla olmuyor, kaşıkla. Arkadaşlar burası 1977'den beri Antalya Eski Sanayi'de hizmet veriyor. Bir aile işletmesi, babadan oğula geçen bir işletme. Şimdi bunların üzerine sırada kabak tatlısı var. Bir de kabak tatlısını yiyelim. Bu işi tamamlayalım arkadaşlar. Kabak nerenin kabağı abi?
Bu kabak Antalya'nın kabağı.
Kabak akşamdan ayıklanır, şekerlenir ve sabahta tabii iyice ağdalaşır.
Sabaha kadar öyle şekerli kalır değil mi?
Ondan sonra kaynatılır. Kaynatılırken kefe alınır.
Antalya'nın Döşemealtı bölgesinde yetişen daha çok o bölgenin kabağını tercih ediyoruz. Çünkü bizim bal kabağımız, Antalya usulü bal kabağımız o bölgede daha uzun ömürlü oluyor stokladığımız için ve daha lezzetli oluyor. Mesela Adapazarı kabağı vardır, kestane kabağı. Ondan bu tatlı bu kadar güzel olmuyor. Adapazarı kabağının da kendine has bir lezzeti var. O farklı şekillerde güzel oluyor. Ama biz Antalya usulü bal kabağımızda bu lezzeti istediğimiz lezzeti o şekilde bulabiliyoruz. Kabak da çok uzun sürede pişerek bu hale geliyor. Yani tandır misali kısık ateşte yaklaşık 4 saate, 3,5-4 saate yakın pişiyor. Pişerken yavaş yavaş ateşin oranını ayarlamaya çalışıyoruz. Standart porsiyonumuzun miktarı budur arkadaşlar. Bu tam ideal kıvamıdır. Yani ne çok erimiş ne de çok diri kalmış. Orta seviye. Bize has bir kıvamdır bu. Biz bunu özellikle böyle pişiriyoruz. Biz müşterilerimiz böyle seviyorlar. Ağzınızda çatalı koyduğunuz zaman hemen dağılıverir.
Dağılacak.
Kolayca yersiniz. Bunun üzerine biz yine tek kavrulmuş tahinimizi koyuyoruz. Bu koyduğumuz oranlarda da kesinlikle çekim yaptığınız için bir abartı yok.
Fazlalık yok.
Gerçekten neyse o.
Şimdi kabak tatlısına bir tadına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz önce de gördünüz. Bayağı bir yumuşak dağılmış. Burada da ithal ceviz değil, yerli Antalya cevizi kullanılıyormuş arkadaşlar. Üçünü bir karıştırıp şöyle şerbetli yerinden bir tadına bakalım. Neyi gördüysem, ne hissettiysem, ne tat aldıysam size aynen onu aktarmaya çalışıyorum. Hiçbir abartı yok. Bu kabak tatlısı mükemmel. Başka bir kelime söylemeye hiç gerek yok. Tatlının üstüne var ya, müthiş gidiyor. Harika bir çay. Dışarıdaki sanayideki çay ocağından, esnaftan geliyor arkadaşlar.
Doyum Kebap Salonu'nun tarihçesinde babam Mehmet Çopur kebapçı Topçu'nun yanında 1961 yılında mesleğe başladı. Antalya'nın geleneksel şiş köftesini Halil Usta'dan, Topçu'dan öğrenmiştir.
Doyum kebapta karnımızı doyurduk. O Antalya'nın meşhur şiş köftesinin, piyazının ve kabak tatlısının tadına baktım. Size de gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni tuşunu tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız henüz abone olup destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Antalya'dan hepinize selamlar, saygılar.